Parçada hangisinin örneği yoktur diye soruyor bize. Bakalım durum zarfı var mı? Şurada bir zarf fiil var bakın, seyrederek. Neyi etkiliyor peki? Gittiğimi etkiliyor. Nasıl gittim? Seyrederek. O zaman durum zarfı var. Yolculuğum iki saat sürdü. Sürdü fiil değil mi? Soruyorum fiile ne kadar? iki saat. Demek ki miktar zarfı da var. Acıktığımı hissettim. Gözüme bir lokanta ilişti. İçeri girdim. Ne bahs- neden bahsetmiştik yer yön kelimeleriyle ilgili? Ek almazlarsa zarf olurlar demiştik. Demek ki yer yön zarfı da var. Çünkü herhangi bir çekim eki almamış. Devam edelim. Masalardan birine oturdum. Yaşadıklarımı düşündüm. Bu çile ne zaman bitecek bilmiyordum. Ne zaman nedir? Bir soru kelimesidir. Ve fiili etkilemiş gördüğünüz gibi. Demek ki burada soru zarfı da var. Ama zaman zarfı yok. İçinde zaman kelimesinin geçmesi onu zaman zarfı yapmaz. Ne kadar soru ifade etmiyor olsa da bu bir soru ifadesi ve bu yüzden de soru zarfıdır.